İlk günün oruçlarının tabii faziletleri çoktur ama onlardan da birkaç müjde verebilirsek size iyi olur. İlk günün orucu, başında, ortasında, sonunda bir gün oruç tutmak. Bu da bir acayip bir şey. Yani en azından ilk gününü tutun çünkü sahih hadis-i şerif diyor ki Recep'in ilk gününü Allah'ın sevabına rağbeten oruç tutarsa vecebet leül cennet. Cennet <laughs> vacip olur diyor. Hem de Ali Rıza Hazretleri Musa Kazım babasından, o Cafer-i Sadık'tan, Muhammed Bakır, Ali Zeynel Abidin'den, yani Ehl-i Beyt'in senediyle, şeceresiyle gelen bir hadis-i şeriftir. Cennet ona vacip olur buyuruluyor. Bu müjdeyi, yani ilk günün orucu. Yine men sâme evvele min Recep, Recep'in ilk gününü tutan, yani pazartesiyi, fekenneme sâme sene, bir sene oruç tutmuş. Bir sene, tam bir sene yazılıyor sevabı. Yine Enes İbni Malik'ten radıyallahu anh, men sâme evvele min Recep kefferallahu an zünûbe seneteyn. Recep'in birinci gününü tutanın 2 senelik günahları mahvedilir buyuruluyor. Evet. Men sâme evvele min Recep, Recep'in ilk günü oruç tutan tebâdet an cehennem bi kaderi mâ beyne semâ arz. Cehennem ondan ne kadar uzaklaşır? Gökle yer arası kadar. 500 sene uzaklaşır. Yani kabrinden çıksa cehennemi duymaz hiç. Mahşerde ve hiç duymaz yani. Öbür türlü cehennemi duyanlar oluyor, onlar çok sıkıntı çekecekler. Girmese bile gürültünün duymasından acaba girer miyim tehlikesinden 50 bin sene sıkıntı, stres ya. Mahşer 50 bin sene. Nereye gideceğim belli değil. Yani beklemek ateşten beterdir yani. Onun için cehennemi duymayanların tehlikesi yok. 500 sene gökle yer arası kadar uzak olursa duymaz. İzâ râtüm min mekânin ba'idin semi'û lâ tegayyuzan ve zefîrâ. Furkan suresinde ne buyuruyor? Kafirler, münafıklar cehennemi uzak yerden, cehennem onları gördüğü zaman cehennemin öfkesinin sesini işitecekler diyor. İşte o ayetin tefsirinde diyor ki 500 senelik mesafeden duyulur. Hani cennetin de kokusu 500 senelik mesafeden gelir hadis-i şerifi olduğuna göre. O zaman birinci günü tutana cehennemin inşallah sesini bile duyurtmayacaklar müjdesi geliyor. Sesini duymayan kendini hiç görmez inşallah. Görmeyen de hiç girmez inşallah. Zaten nasıl girecek yani duymadan görmeden, değil mi? Evet. Bir hadis-i şerifte ki Ebu Muhammed el-Hallal, bu kitap, bu zat büyük muhaddistir. Eski muhaddislerden, senediyle Resulullah'a kadar arada raviler azdır sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun Recep isimli kitabı var. Oradan bakmıştım sırf bu, o direkt onun kaynağında veriyor. Onun oğlu hadis.
Savm evveli yevmin Recep kefaret selâsi sinin. Birinci günün orucu 3 senelik günah kefaret, ikincisi 2 senelik, üçüncüsü 1 senelik. Ondan sonra her günü bir aylık günaha denk gelir diyor. Bu hadis-i şerif zikrediliyor. Onun için İnşallahurrahman ilk pazartesiyi oruçlu tutmaya sizleri teşvik ediyorum. Ortasını da ortasına konuşuruz. Yani ortasının oruçlarının da sevapları var. Ancak önemli bir bahis var ve başlık var. O da nedir? İlk perşembedir. İlk perşembe orucuna müstakil hadis var. İlk günü değil, ilk perşembedir. O da Regaib'in, yani Regaib gecesinden evvelki gündür. Yani haftaya perşembe mutlaka oruç tutun dedim ya, akşamı iftarda camide yaparız dediğim. Men sâme evvele hamîsin min Recep kâne hakkan alallâhi en yudhilehul cennet. Recep'in ilk perşembesinde oruç tutanı cennete girdirmeyi Allah söz verip üstlenmiştir ve üzerine hak olarak tespit etmiştir. Haktır diyor. Allah'tan isteyeceği haktır diyor ya. Ama tabii ki alacağım var senden gibi hareketler çekmeyelim. Ayıptır bir de yani. Haktır ama ayıptır yani. Ya Rabbi kurban oldum, kabul et ne olursun diye yalvaralım yani. Biz Allah'a yalvarmak durumundayız. Kabul olacağımızın garantisi yoktur. Men sâme evvelen min Recep tebâdet anhu cehennem bi kader mâ beynes semâ vel ard. Recep'in ilk gününü oruçlu geçirenden cehennem gökle yer arası kadar uzak olur diyor. Hiç nasip olmayız inşallah. Yani oruç tutalım inşallahurrahman. Ondan sonra tutamayanlar ne versin? Hasta olup beni gibi tutamayanlar hadis-i şerifte sordular. Ben acizim. Sorana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdu? Bir pide, bir ekmek. Bir ekmek sadaka ver. Adam dedi ben de fakirim, ekmeğim de yok. Kendim yiyeceğim yok zaten. Hem hastayım hem fakirim. Benim durumum ne olacak dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona bir tesbih öğretti değil mi? Var mı Recep Risalesi'nde vardı? Hiç. Fakir yok ki bizde, herkes zaten. Ya tutuyor, ya sağlam, ya zengin yani. Hakikaten öyle maşallah. Hep öyle olun canım. Bir ekmek veremeyecek kadar da durumunuz herhalde şey değil, bozuk değil. Sübhane men lâ enbeğit tesbihu illâ lehu sübhane men lehu öyle bir şey hatırlıyorum. Ben zaten diyorum ki hem oruç tut, orucunu yamalamak için bir de sadaka ver, onu da yamalamak için bir de bu tesbih oku, 3 dikiş atalım arkadaş, belki tuttururuz yani. Bizi çünkü sırf oruçla da kurtaramayabiliriz. Bir oruç tutuyoruz, 40 tane gıybet ediyoruz yani. Onun için bunları yapalım. O tesbihin de şeyi var. Fakir fukara tesbih okuyayım diyorsa, şimdi bilmiyorum, Recep Risalesi'nde sayfasını bilmiyorum, bulabilirsiniz. Efendim hadis-i şerifler böyledir. İlk günün orucu hakkında men sâme evvele yevmin Recep fekennema sâme seneten. Recep'in ilk gününde oruç tutan bir sene sıralı oruç tutmuş gibidir. Bu rivayette vardır. Onun için bir zat geldi, ben Recep'in oruçlarının tamamını tutamıyorum, ne yapacağım? Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem de kendisine buyurdu ki sum evvele yevmin, ilk gününü tut.
Ve evsata yevmi ortasını tut. 15. Ve ahira yevmimi son gününü tut. Yani işte 29-30 ne çekiyorsa bak takvime. Fekennema sumte şehra kullu. Bütün ayı tutmuş olursun. Bir hasene kaç misliyle karşılık görüyor? 10 misliyle. Ama gücün varsa tut. Recep'in tümünü tutsan bidat midir? İbn Hacer Heytemi Hazretleri diyor ki bidat değildir. Recep'in tümünü de tutsan sünnete uygundur diyor yani. Ama gücün yoksa da efendim, 3 ayları sıralı tutanlar da var değil mi? Allah kabul etsin, tutabilir yani. Bid'at denmez, sünnete muhalif denmez. Anladım? Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu oruca ne yapmıştır? Teşvik buyurmuştur sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve men sâme üstevcebe alallâhi selâsete eşyâ. Recep ayının tümünü oruç tutabilir miyiz? Tutabilirsiniz. Bal gibi tutabilirsiniz. Caiz midir? Caizdir. Sonuna kadar caizdir. Oruç tutana caiz değil denir mi ya? Recep ayının tümünü tutarsa Allah'tan üç şeyi hak eder. Mağfireten li cemî mâ selef min zunûbi. Geçmişinin tümüne mağfiret. Ve ismeten fîmâ bekî min umri. Ömründen geri kalanda günahlardan korunma. Bir daha ömründe günah da nasip olmama. Olursa da hemen tevbe nasip olup günahın affı. Çünkü günahsız duramazsın, peygamber değilsin. Ama tevbesiz kalmaz o günah demektir, kabul oluyor tevben. Ve emmesâlis, üçüncü müjde feyemenül ataşe vel arzıl ekber. En büyük arz günü mahşerde, mahkeme-i kübrada 50 bin sene güneş tavan boyu yaklaştığında herkesin ciğeri dudakları patlamış, dışarı çıkmış, susuzluk çekmeyecek. Recep ayının oruçluları susuzluk çekmeyecek. Sağlığınız, sıhhatiniz el veriyorsa tutun. Vallahi sağlığım olsa her gün tutacağım. Vallahi tutacağım. Tuttum sağlığım varken. Tutuyorduk biz. Ama yok sağlığım. Bak şimdi gitti benim sağlığım. Senelerdir tutamıyorum. Şekerim dakikada bir vın zın, buraya bile 340'lan geldim şeker. Yani ne olur size yani? Tutun Recep ayında, tutun mübarekler. Nafile oruçlarınız bol olsun. Hadis-i şerifte ne buyuruluyor? Men sâme yevmen min Recep. Recep ayında bir gün bile oruç tutsa a'tâullahu kasran fil cenneti, cennette Allah ona bir köşk verir. La yedhulu illâ suvvâmu Recep. O köşke ancak Recep orucu tutanlar girebilir. Özel, cennette özel. İnne fil cenneti nehran yukâlu Recep. Cennette bir ırmak var. Adı nedir? He? Recep ırmağıdır. Sütten beyaz suyu var. Baldan tatlı suyu var. O ancak Recep ayında oruç tutanlara mahsus, ondan içecekler. Cennete girdikten sonra ben içmesem ne olur? Ya içmesen ne olur? Susuz kalacak halin yok da. Cennet orası. Ama her müjdeden alsan daha güzel olmaz mı?
Dünyada ne kadar yerlere gitsen istiyorsun. İmkanın olsa her yeri senin olsun istiyorsun. Yazlık yetmiyor, kışlık yetmiyor. Yayladan da bir tane daha istiyorsun. Değil mi? 10 günde bir su değiştiriyorsun. Şu suyu, bu suyu. Reklama girmeyelim. Şimdi adını vermeyelim. Değil mi? E niye cennette ırmaklar var? Recep ırmağı var. İşte Recep orucuna cennette bir köşk veririz diyor Allah Teala. Et dünya fiha kemefhası katatin. Dikkat! Cennette köşk çok konuşulur. Cennetteki köşkün büyüklüğünü anlamanız için hadis-i şerif size bir ölçü veriyor. Bütün dünya ne kadar yüz ölçümü, dağları, taşları, denizleriyle beraber bütün dünyanın hepsi o Recep'te bir gün oruç tutana verilecek köşkün içinde dünya ne kadar yer tutar? De bana. Bütün dünyanın içinde bir kaya kuşu, katat kaya kuşu. Kaya kuşu yumurtlamak için ne yapıyor? Yuva yapıyor. Kaya kuşunun diyor yumurtlamak için yaptığı yuva ne kadar yer tutarsa dünyada, bütün dünya ve mafiha, o köşkün içinde, cennette değil, o köşkün içinde o kaya kuşunun yuvası kadar yer tutar diyor. Cennet ne kadar büyük bir yer. Oruç, hey gidi oruç. Yaz gününde sıcakta oruç, uzun günlerde oruç. Ciğerinin yanması, ağzının kuruması, hararet Allah için Celle Celal. Acayip işler. Efendi kardeşler, bunlar büyük işler. Ama sakın orucu deldirmeyin. Oruç kalkandır, kalkan delik olursa düşman oradan içeri girer. Orucu deldirmemek için takva olacaksın. Hadis-i şerifte ne buyuruyor? Gökteki kapılar Recep ayının günlerinin sayısı kadar gökteki kapılarda yazılar var. Ve eyyâmû mektûbetun alâ ebbâbis semâ. Recep ayının günleri göklerin kapısında, gökte kapı çok da, göklerin kapılarında Recep ayının günleri 1'i, 2'si, 15'i, 27'si diye yazıyor. Sen hangi gün oruç tutarsan, o orucu takva ile tamamlarsan, o kapı ve o mekan, gökteki bütün melekler "Ya Rabbi bu kulunu affet" diye senin için istiğfar ediyor, duacı oluyor.
Haram ayda Perşembe, Cuma, Cumartesi 3 gün kim oruç tutarsa, bu Recep ayında kaç tane var bilmiyorum. Sonunda cumartesi denk geliyor mu gelmiyor mu? Şu anda buradan geldi. Perşembe, Cuma, Cumartesi bu ayın başında denk geldi mesela. Bir 3 gün var şu an. Bugün tuttuysanız, avanak da değilseniz, avanaklardan da değilseniz, yarını ekleyin, cumartesiyi de ekleyin.
Ne olur? Allah Teala ona 900 sene eski ümmette birisi mağaraya girse ibadet edenler var idi. Nuh Aleyhisselam 900'den fazla yaşadı hep ibadetle. Ha peygamber makamına gelemezsin. Ama 900 sene ömür bulmuş, yaşamış ve ibadet etmiş sevabını yazar diyor. Bu hadis-i şerif çok meşhur bir haramay orucu bu. Oo gide avanak değilseniz, enayi değilseniz, ahirete iman ettiyseniz, kabirde, mahşerde çok salih amel lazım bildiyseniz, bu yediğiniz, içtiğiniz, iftarda ye, sahurda ye, ne var tut ya. Allah sağlık, sıhhat vermiş size. Ben sizin gibi sağlıklı olsaydım, acaba 3 ayları kaçırır mıydım ya? Benden ibret alın ya. 20 yaşında, 22 yaşında gitti. Pankreas bitti. Ya tutamıyoruz, edemiyoruz Efendi Hazretleri. Ne kadar tuttuk 3 ayları biz ya? Ne kadar 3 aylar tuttuk. Ama şimdi tutamıyorum. Ben şimdi size imreniyorum. Ama siz de ne yapıyorsunuz? Eti butu götürene imreniyorsunuz. Bir de bakıyorsunuz, aman adam ne biçim yiyor, ben de oruç tutuyorum, enayi miyim diye. Lan yiyen enayi be! Yiyen enayi! Oruç tutan enayi olur mu? Recep ayı oruç ayıdır ya! Oruç ayıdır ya! Şişmişsiniz zaten hepiniz, kolesterol bilmem ne, tansiyon. Mübarek adamlar. <laughs> Biraz oruç tutun. Nafileye devam.
Şu rivayette kaçırtmayın diye söylüyorum. Bunu evvelki kitaplarda görmediğimizi söylememiştim. Bu çok büyük bir kaynak. Zühretür Riyaz, Ruhul Beyan'ında kaynağı, Safuri'nde hepsinden eski bu. Nesefilerden, büyük alimlerden bizzat. Onun yazma eser bu. Piyasada baskısı da yok. Burada geçen hadis-i şerifte buyuruyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Esma bint Umeys, Ebu Bekir, sahabe annelerimizden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in evindeydim. Ebu Bekir Sıddık'la beraberdim. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'in de hanımı oluyor. İşte onlar sahabe annelerimiz, kadınlar falan şahit oluyorlar. Ayet indi. Hangi ayet indi? فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ indi. Daha o zaman kadar o ayet hiç inmemiş. Ayet inince diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi vahiy halinde bir şeyler olurdu. Manevi ağırlıklar ona gelir. Vahiy bitti, ayeti okudu. Fakat yemek yiyorlardı. Ebu Bekir'le Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, yemekten kesildiler. Çünkü zerre kadar hayır yapsan görecek, zerre kadar şer yapan görecek. Bu çok tehlike ve tehdit içeriyor. İyiliğine iyi ama her şerde çıkacak. Yemekten kesildiler.
Resulullah Ebu Bekir Efendimiz dedi ki evet küllü mâ ya'melü abdü yarâhu yevmel kıyâme. Ya Resulallah, kul her yaptığını kıyamet günü görecek mi? O çok, çok korkan insan Allah'tan. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, neam. Evet görecek ya Ebu Bekir. Ve hazena. Vay benim başıma gelen üzüntüye, ben daha nerede ne iştahım kalır ne bir şey yerim. Her yaptığım karşıma çıkacak. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. İnneke minel aminin ya Ebu Bekir. Sen azaptan emin olanlardansın. Ama yine de korkuyu bıraktı mı? Bırakmaz. Ama müjde verdi. Esma validemiz dedi. Dedim ya Resulallah, kıyamet günde her yaptığımız mizana konacak mı? Buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, evet konacak. O zaman ben dedim ki ya Resulallah, kötülükler de konacaksa, bir kere de yapmışsak bunun çaresi nedir? Bunun konmamasına için ne yapmamız lazım? Yani mizana gelmesin bu. Yaptık bir şey, şer, ama mizana gelmeden bu işi nasıl kefareti, telafisi nasıl olsun? Buyurdu ki sallallahu teala aleyhi ve sellem, o zaman dedi, <laughs> hep hayır yapacaksın, hiç günah yapmayacaksın. Ki konmasın bir şey. Dedim, ya Resulallah, hemen selmani zelleti. Kim zelleden, hatadan, günahtan selamet bulabilir? Sen masum peygambersin, biz günahkarız. Dedim. O zaman buyurdu ki, İzâ hasalet minki zelletün. Ey Esma binti Umeys radıyallahu teala anha, senden bir zelle hasıl olursa, yani ayağın kayarsa, bir günaha düşersen, ahirete de çıkmadan bunları sildireyim, mizanda bir şer gelmesin diye düşünüyorsan, sana bir şey öğreteceğim. Bunu da size ilk olarak belki söylendi. Belki geçen sene söyledik mi bilmiyorum. Hatırlıyor musun öyle bir şey? Ben not aldım, kitaplara koydum ama size söylememiş olabilir. Fasûmî erba'a ve aşra. Senede 4 tane 10 gün sıralı oruç tut. Yani 40 gün. He? Birinci 10, Muharrem'in ilk 10'u. İkinci 10, Zülhicce'nin ilk 10'u. O 10. gün bayram etinden yiyene kadar tabii 10. gün. Üçüncü 10, Recep'in ilk 10'u. Yani pazartesi 1, işte 10'a kadar hesap edin. İlk 10. Sıralı. Zaten o zaman Recep'te de 10 günün müjdesini de alıyorsunuz. O diğer dolu müjde var. Ondan sonra dördüncü 10, Şaban ayının ilk 10. İlk 10. Şimdi sen Desen ki Ramazan'da yok mu? Ramazan zaten farz ya. Ama oradan da sıyırma uğraşıyor. Birinde Ramazan olacak zannettiniz değil mi? Ya Ramazan farz zaten, onu tutacaksın. Nafile. Bu onu tutarsan senin mizanında sol tarafta bir günah gelmeyecek. Dedim ya Resulallah, hâzâ li khâs em lâ sâmme. Bana özel bir müjde mi verdin? Yoksa bütün insanlara umumi mi? Sahabe-i kiram istiyorlardı. Herkese umumi olsun, kazansın herkes ama onu da soruyorlardı çünkü büyük bir müjde yani. Mizanda şer gelmeyecek. O zaman buyuruyor, kâle bel linnâsi âmmeten. O bütün insanlara, Müslümanlara müjde verildi. Lâ yeti yevmel kıyamet abdun. Kıyamet günü bir kul gelirse ve fî kitâbi savmû hadil erbaatil avaşiri, bu 4 tane 10 günün orucu da defterinde yazarsa, anladınız ayları. Şimdi bizi ilgilendiren pazartesiden başlanarak 10 gün sıralı. İllâ kîlelu. Mutlaka o kişiye denilecek ente âminun minel azab. Sen Allah'ın azabından emandasın. Sana azap yok. Ve yecûzü ale sıratı kel berkil hatifi, gözü kapan şimşek gibi sıratı geçip geçtiğini bilmeyen zümre-i ilhak ile cennete girecek. Tabii ki ilk girenlerle demektir. Sıratı o şekilde geçerse azaba düşmez. İlk girenlerle girecektir. Onun için bunu da kazanmak isteyenler kaçırmasınlar diye zaten 1, 2, 3'ün müjdelerini söyledik. 4 cenneti hak ediyor. Perşembe, ilk perşembe 4. Ekle ona 6 daha. Arada bir de harama yorucu geldi. He? Perşembe, cuma, cumartesi o arada geliyor. O kaç sene? 900 sene sıralı ibadet. Yani tulum çıkarıyorsunuz, tulum. Hiç sizden karlı bir insan dünyada olmaz. Bunları yaparsanız. Rabbim amele muvaffak eyleye.